Değerli üreticilerimiz, bugün 13 Ağustos 2022 ve Akhisar İlçe Tarım Müdürlüğü Zeytin Ekibi olarak sahadaki sörvey çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu kapsamda özellikle zeytin kabuklu biti, zeytin sineği ve zeytin fidan tırtılı ile ilgili sörvey çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda sizlere yaptığımız çalışmalarla ilgili kısaca bilgi vermek isterim. Zeytin sineği ve zeytin fidan tırtılı yoğunluğunun istediğimiz ilaçlama düzeyinde olmadığını söyleyebilirim. Yani yoğunluğun olmadığını, şu an herhangi bir riskin gerek zeytin sineği gerekse zeytin fidan tırtılı açısından olmadığını, ilaçlamaya herhangi bir gereksinim duymadığımızı net olarak söyleyebiliriz. Zeytin kabuklu biti ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda ise %50 çıkış seviyesine ulaştığımızı ve artık çıkış sonrası ilaçlama dönemimizin geldiğini sizlerle paylaşmak isteriz. Bu kapsamda 13 Ağustos 2022 ve 16 Ağustos 2022 tarihleri arasında zeytin kabuklu bitene karşı ilaçlama ilanımızı vermiş olacağız. Ancak bu vermiş olduğumuz ilaçlama ilanı çıkış sonrası ilaçlama ilanıdır. Bundan önce vermiş olduğumuz 23 ve 26 Temmuz tarihleri arasında vermiş olduğumuz piriproksifen aktif maddelerini kullanan üreticilerimiz bu ilaçlamayı yapmalarına tekrardan gerek yoktur. Yapılması gereken olay, önceki ilaçlama ilanında piriproksifen aktif maddesi kullanmayan üreticilerimizin bu dönemde ruhsatlı bitki koruma ürünleriyle ilaçlama yapmalarını uygun görüyoruz. Bunu tekrar etmek istiyorum. 13 Ağustos ve 16 Ağustos tarihleri arasında zeytin kabuklu biti çıkış dönemi başladığından dolayı değerli üreticilerimize ilaçlama ilanını veriyoruz. Ruhsatlı bitki koruma ürünleriyle ilaçlama yapmalarını öneriyoruz. Bundan sonraki videolarımızda yapmış olduğumuz sörvey çalışmalarını ve hastalık zararlarla ilgili, yetiştiricilikle ilgili konularda sizlere tekrardan bilgiler vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.